Evet gençler, örnek soru. Bir hücrede ribozom faaliyetinin artmasına bağlı olarak, bakın ribozomun faaliyetinin artmasının ne olduğunu düşünün, ribozomun görevini bağlı olarak 1. Ozmotik basıncın düşmesi, 2. pH yükselmesi, 3. Yoğunluğun artması hangileri gözlenir? Şimdi ribozomun faaliyeti neydi? Protein sentezlemekti. Dolayısıyla ne oluyor? Ribozomun faaliyetinin artmasına bağlı olarak protein sentezi olur. Protein sentezlenince nedir? Protein nedir? Dehidrasyon sentezidir protein sentezi. Yani küçük moleküllerin, yani aminositlerin su çıkışıyla beraber protein, yani büyük molekül oluşmasıdır. Dolayısıyla protein sentezlenirken su da çıkar. Bu nedenle de su çıktığı için hücrede su alma isteği olur. Su kaybettiği için büyük molekül oluşurken su alma isteği oluşur. Yani bu su alma isteği, yani ozmotik basınç düşer. Su kaybettiği için ozmotik basınç, su alma isteği, yani ozmotik basınç düşer. Aminoasitler ortamda azaldığı için de pH artır. Çünkü aminoasitler protein sentezinde kullanılıyor. Ortamdaki aminoasitler protein yapısına katıldığı için bu sefer ne olur? Aminoasitlerin asit yapısından dolayı ortamda azaldığı için pH artar. Su çıkışından dolayı da yoğunluk azalır. Suyun çıkması, yoğunluğun azalması. Evet, hücre içi yoğunluk azalır. O zaman protein yoğunluğu artar gibi ifade kullanmam burada gereksiz mi olur? Buradaki yoğunluk ortam yoğunluğu, yani protein miktarı artardır. Su çıkışı olduğu için hücre içi yoğunluk da azalır. Yani protein yoğunluğu artar. Yoğunluğun artması, protein yoğunluğunun artması da hücre içi yani su çıkışı dediği için hücre içi yoğunluk azalır. Protein, ribozom ne yapıyor yani kısaca protein yoğunluğu artırıyor. İşte şuradaki gibi N eşittir N aminoasitten protein artı N-1 sayıda su. Evet. O ne oluyor? Ozmotik basınç azalıyor. Yani bu esnada artmasına bağlı olarak ozmotik basınç düşmesi gözleniyor. Çünkü su çıkışı oluyor. Su isteği olsaydı bu olayda ozmotik basınç artışı olurdu.
Protein yoğunluğu yani hücre içi yoğunluğun artması 3 gerçekleşiyor. pH'ın yükselmesi demiş. Bu nedir? pH'ın yükselmesi gerçekleşiyor mu? Hayır. Aminoasitler ortamda azaldığı için. Aminoasitler azalması pH'ın artması demek. Yani pH nedir? Aminoasit. Asitler azalıyor. Yani asitlik durum azalıyor. Yani proteinler bazik durum. Yani 7'den 14'e doğru. O zaman pH nedir? Sayısı artmış oluyor. Dolayısıyla da yükselmiş oluyor. Yani E şıkkı hepsi de doğru olmuş oluyor. Biraz kafa karıştırıcı bir soru, haklısınız. Orada pH'in artması, inmesi, aminoasitler kullanılıyor falan. Orada biz hemen sayı olarak düşünmemiz lazım. Yani ribozomun görevi ne? Protein sentezi. Protein sentezinde ne oldu? Protein nedir? Katı madde, büyük madde. Bununla beraber su çıktı diyoruz. Hemen orada suyun çıkması demek, yani su isteğinin azalması demektir. Suyun girmesi ise ozmotik basınç, yani su içme isteği ozmotik basıncın artması oluyordu. Oradan hemen bunu düşünüyorsunuz. Ondan sonra protein oluştu, yoğunluk da artmış oldu diyorsunuz. Ondan sonra aminoasitlerden protein oluşuyor diye şu formülü düşünüp aminoasitler ortamda azaldı çünkü protein bazik ortam, yani asitlik azaldı. Ne demek? Asitlik azalmanın tam tersi pH yükselir diyorsunuz. Dolayısıyla da cevap E şıkkı, hepsi doğru oluyor. Kafa karıştırmasın yani, hiç gayet sakin olun. Evet, videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.